Hızlı, doğru, tarafsız haber. Erzincanhaber nokta com, Erzincan yirmi dört nokta com.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, kendim ismim Serkan Çapkın. Ee, Erzincan'da oturuyorum. Esasen e, anne tarafım Erzincanlı, baba tarafım Ankara. Ee, kendim iki üniversite mezunuyum. Esas branşım bankacılık.
Evet.
Ee, Anadolu Üniversitesi'ni e, bankacılık ve psikolojik bölümünü bitirdim. Daha sonra da yine Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi İşletme bölümünü bitirmiş durumdayım. Ee,
Serkan Bey, iki üniversite bitirmenize rağmen e, şu anda işsiz e, olduğunuzu e, söylüyorsunuz.
evet.
E, bugüne kadar e, ki dönemde işle ilgili ne gibi girişimleriniz oldu?
Ee, Bugüne kadar e, daha önce iş bakımından kendi üniversitem bünyesinde, Anadolu Üniversitesi'nin bünyesinde çalıştım. Tabii o geçici bir süreydi. Öğrenci kayıt sorumlusu olarak çalıştım. Öğrencilerin kayıt ve materyalleri yapılıyordu. Ee, tabii ki bu üniversitenin bana verdiği geçici bir e, süre olduğu için e, o süre bitiminde de görevimi tamamladım. Ee, bu arada özel teşebbüslerde iş imkanı arama durumumuz başladı. Ee, yine aynı zamanda askerlik durumunun da yaklaşması nedeniyle e, askerliğimi yaptım. E, kısa dönem e, eğitim komutanı olarak yaptım. Manisa'da bitirdim. iki bin altı Mayıs döneminde terhis oldum. Ve tekrar e, ikamet ettiğim yerime geldim.
Mayıs ayından e, bugüne kadar geçen süreçte çeşitli iş girişimleriniz oldu ama hiçbirinden olumlu sonuç alamadınız.
Evet.
E, iki üniversite bitirip bu şekilde işsiz olmak nasıl bir duygu? Mutlaka üzülüyorsunuzdur. Bir de bunu alalım sizden.
Şimdi iki üniversite bitiriyorsunuz. Sonuçta e, ilk etapta insanın aklına şu geliyor. Acaba biz bu üniversiteleri boşuna mı okuduk diye. Boşuna mı çaba mı sarf ettik diye. O aklımıza geliyor. E, tabii bu kolay değil. İnsan ister istemez bir üzüntü içine giriyor. Yani iki üniversite bitirmişsiniz, bütün vasıflarınız var, bütün alternatifleriniz var ama bunu kullanamıyorsunuz ve size kullanma imkanı sunulmuyor. İster istemez insana bir üzüntü getiriyor. E, daha doğrusu e, eğer tabiri caizse işte bir geminin nasıl bir hızla çekilip beklemesi gibi insan sanki bir hızla çekilmiş de beklemesi insanı e, çok yıpratıyor.
Serkan Bey, bundan sonra e, ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yani bu iş girişimleriniz mutlaka sürecek ama e, başka neler yapmak e, düşüncesindesiniz?
İş girişimlerim büyük ihtimalle e, sürecek. E, ki bu daha dışa doğru bir sürmesini istiyorum. E, Erzincan'ın dışında, çünkü Erzincan'ın e, durumu e, malum, e, ufak bir şehir ve e, özel teşebbüs bakımından da pek bir e, çalışma imkanı yeri, koşulları yok.
Erzincan dışına yani.
Bir de gerek bizim e, bitirdiğimiz bölüm bakımından olsun, üniversite durumu bakımından olsun bir çalışacak bir durum yeri yok.
E, bundan sonraki hedeflerimde işte büyük şehirlerden iş e, talebini bekleyeceğim. Mesela büyük şehirlerdeki iş adamlarından veya büyük e, şirketlerin, büyük şehirlerde kurulan büyük şirketlerin, holding gibi olsun ve diğer e, yapılan şirketlerde e, inanıyorum ki benim durumuma uygun, benim vasfıma uygun muhakkak bir iş çıkacaktır. Onu bekleyeceğim.